Öpücük.
Taçtan.
Orta sahadan.
Yanak.
Dudaktan.
Bir de biz gelmeseydik bu akşam bu evde neler olacaktı? Utan be!
Ya ben utanacak bir şey yapmadım.
Ben bugüne kadar kimseyi yarı yolda bırakmadım. Onlar benim adamlığıma yetişemediler.
Daha imajımı görmeden hasta oldun. Yırtıcı dişi kuş seni. Yırtıcı.
Oğlumla ciddi misiniz?
Bazen ciddiyiz, bazen gülüyoruz. Hadi söyle.
Gülcan beni seviyormuş hala.
Ne?
Evet buyurun, ben kimle görüşüyorum?
Senin şu tehdit mesajları gönderdiğin kızın annesiyim. Sen tehdit mesajları nasıl gönderirsin benim kızıma?
Ben de seri katil tipi var mı?
Bir bak bakalım.
Ne bileyim ya. Adam benim imajımın aynısını kendini yapmış ya.
Bana bak, varoş sevici falandır ama akıllı kızdır ha. Sadece işimize yarayan şeyleri söylet yeter.
Siz ne arıyorsunuz burada?
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show T V'de.